Alo.
Kim? He? Alo.
Paranın amına koyma yolunu ben dün keşfettim biliyor musun?
Ben paranın amına koydum.
Ne kadar?
Bir saatte 1 milyon.
Ya az, az, az para.
Nasıl? Sen ne yapacaksın?
Nerede yaptın? Nerede yaptığını söyle.
Sen söyle.
Ben kumarda yaptım kardeşim. Ben kumar oynayan bir insanım. Evet bağımlıyım. Var mı başka ötesi?
Ben de konserde.
E işte sen ben seni yükselttim oğlum işte. Benim sayemde oralara kadar çıktıysan dayı elini ayağını yarrağını öptüğün demen lazım şu zamana kadar.
Oo, samimiyetimiz o kadar ilerlemedi dayı sanki ya. Yarrak yeme falan.
Beyefendi ne yapıyorsunuz? Arabayı neden çalıyorsunuz hey?
O söyle söyle.
Ha iyi tamam.
Çalmıyorum.
Evet, yok burada bir tane adam var ona bağırdım. Bir kumarhaneye gitmem lazım. Gel beraber bir at yarışı oynayalım seninle.
Yok yok, ben yanına geldim, yapmayalım onu.
Nasıl hani gelmedi ki daha.
Geldim geldim, görüyorum seni.
Hani
Sarı arabanın yanındaydın az önce.
şaka yapma sen neredesin la? Ha tamam hadi dur dur. İnme arabadan sakın. Kapatsana ben. Ha. Baş kumarhaneye baş bir at yarışı oynayacağız. Paranın anasını sikeceğiz seninle.
Aa, orada sen oyna. <laughs>
Ya beraber abicim iki kişiyle olacak bir iş bu.
Sen oyna ya.
Ya seni kazanacağım ben kazanacağım aslanım ya.
Ya dayı siz.
Oho. 1 milyon paran var mı senin şu an?
Yok yok, şaka yapıyorum. 20 bin var.
Ne kadar var? Tamam. Yalan sikerim seni. Tamam 20 bin çipa alıyoruz tamam mı? Bak bana güven. Bana güven.
Hayır hayır, ben bir şey almayacağım.
Bak bana güven.
Şöyle bana, hayır hayır, bana oradan verecekler.
Yahu ne kadar?
Bir 100 bin falan verecekler.
Tamam arkada Lukan'ın arabası vardı bak sol tarafta bir yerde.
Tamam, ona etkinlik Allah anlaşmayı versinler o zaman gece gece.
Şöyle, bak şu an bir 20 bin al bu 20 bini 200 bin yapmazsak gel beni sik götümden.
Sen kendin yap. Ben seni sikeceğim sen yaparsan.
Ya beraber ya iki kişilik yapılacak bir şey. İki kişilik ya.
Dayı.
Ya ben de 20 bin çip alacağım sen de alacaksın. Paranın amına koyacağız diyorum anlasana ya. Hasta hasta bağırıyorum arkadaş. Benim sesim soluğum da gitti iyice ya. Sen baş kumarhaneye baş al 20 bin çip. Bana dayına teşekkürü bak nasıl ediyorsun bak gör bakalım. Aman yavaş amına koymuş yavaş.
Görmedim görmedim. Arabalara bakıyorum.
Evet, şöyle müsait bir yerde. Heh. Gel bakalım paran. <laughs> Aa,
Ya kapıyı aç. Bir adam kapıyı da mı açamaz ya?
paranın anasını sikeceğiz seninle. Gel bakalım. Tamam şimdi eski saçın daha iyiydi ha.
Ya bu daha iyi. Daha iyi.
Şimdi bekle bak. Yok yok eski saçın daha iyiydi. Şimdi bekle uzatsın bakalım. O daha yakışıyordu sana.
Ne yaparız ya?
İşte biraz bekle ki uzasın yarra.
Oo, oh buralar işte benim mekanım. Avratlarım da burada. Gel bakalım. Al buradan 20 bin çip kardeşim. Al bakalım.
Alright.
Hop. Merhaba arkadaşım. Hop hop. Şöyle. Oo.
Alamıyorum.
Alırsın alırsın.
Alamıyorum.
Nakit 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 çekeceksin.
Tamam hallettim.
He, ne kadar aldın? Doğru söyle.
20 lira hadi ya. Gel gidelim hadi.
Tamam gel at yarışı oynayacağız sen, at yarışı.
Koş hadi. Tüm parayı burada yemeyeceğim.
Selam tatlım, nasılsın, iyi misin? Evet, 2 gündür buralardayım biliyorum. Hadi öpeyim.
Dayı kapılar kapalı la.
Teşekkür ederim. Nasıl lan? Dur bakalım. Ora neredeydi la?
Demişler.
Dur bakalım bir. Ay arkadaşım şurada değil miydi işte?
Oğlum bilmiyorum. Ananı sikeyim ne oluyor?
Dur bakalım. Ha, ha, ay benim mekanım. Oo, benim mekanım işte burası. İşte burası benim mekanım. Gel şöyle iki kişilik gel oturalım gel. Gel burası işte benim mekanım.
<laughs> Alright.
Bak bir dakikası var. Tam bir dakikası var.
Hangisi?
Ben 4 oynuyorum. Sen de 6'yı oyna, tamam mı? Ben 4'e toplam 1000 dolar bastım.
Another player is trying the lucky wheel. Will they win big or remain a disappointment in
Hadi bakalım.
Ben de 5 bastım.
life?
Dur bakalım dediğin ne dediğin. Belki biz biliyordur. Yoksa kendim yapacağım. Kaça bastık lan biz chat?
Sen hangi ata o kadar bastın?
Dediğine.
Sen 5'e mi bastın?
He.
Heh iyi tamam. Hadi bakalım. Toplam 20 saniye sonra göreceğiz.
There it goes. The lucky wheel is spinning and another fabulous prize could be won.
Abi buna 6 kişi geleceğim.
Dayı 6'ya basmışım ben 6'ya.
Ya neyse tamam. Belki bir şans döner, hadi bakalım.
Amına koyayım.
5 kazanırsa var ya yarrağı yedirsen 29 kat ödemesi var.
6'ya basmışız amına koyayım.
Parayı biraz yavaş tutsaydın keşke ya. Direkt çat diye basmasaydın. Hadi. Hadi amına kodum çocuğu hadi. Koşma şimdi yavaş yavaş şöyle hadi bakalım.
<laughs> Hadi oğlum.
Yavaş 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 yavaş.
Aman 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 dayı 5 gidiyor.
Yavaş yavaş. Yavaş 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 yavaş. Koşma koşma atıyor mu? Hadi bakalım hadi
And another
6 koş 6
koç.
player is
Hadi atıyor mu?
koş 6 koş.
Orospu çocuğu at nasıl hızlanacak?
trying on the lucky wheel.
Atıyor mu?
Hadi 6 hadi.
Hadi. Hadi aslanım hadi.
Hadi 6 hadi.
Hadi. Ha 5 gidiyorlar.
Hadi. Lan dayı 5 gidiyor.
5 gidiyorlar.
6.
Koş koş. 4 kal. 4 aldı. 4 aldı. 4 aldı. 4. Orospu çocuğu 4. Koş. Orospu çocuğu koş. Senin amına koy toprak. Senin amına kodumun toprağı. Amına kodumun toprağı.
Ya dayı amını sikeyim 6 dedim bana ya.
Toprak amına koyayım toprak.
Ya dayı amını sikeyim senin ya.
Toprak. Telefonu çıkart toprak. Telefonu çıkarttın değil mi toprak?
Toprak ayağa kalk. Toprak ayağa kalk abi.
Dayı bir şey diyeyim, 5 aldı.
Toprak ayağa kalkar mısın kardeşim be?
Kalkamıyorum he, kalktım.
Kalk. Telefonunu aç gözümü. Hesap makinesine gir. 5000 dolar oynadın değil mi?
Evet. Evet.
29 çarpı 5000 yap bakalım. Ne kadar kaçırdığını gör. Heh.
1 milyon.
Yarrak 1 milyon. 150 bin para kaçırdın.
He pardon.
Kafanı sikeyim senin.
<laughs> Şimdi ben sana bir şey söyleyeyim mi?
150 bin dolar kaçırdın. Şöyle.
Bak şimdi oturuyorsun buraya.
Tamam.
Congratulations to the winner of a mystery prize at the Lucky Wheel.
Bekle.
Tamam. Hadi. Sen kazandın mı 5'e mi oynadın 6'ya mı?
Söylemem. Bekle.
Ne yapıyorsun orada? Sen ekranlarla oynaşıyorsun.
Yapsa.
Ya tamam da arkadaşım şu an bizim 150 bin kaybımız var.
Al 120 bin olarak aldım. 3 numara. Banko.
Ya tamam da bak şimdi. Sen niye daha yeni 6'ya oynadın kardeşim? Daha ya 5.
Ya ben sen 6 demedin bana.
Ya 5 dedim amına kodum piç 5 dedim işte sana ya.
Ben 5 sandım onu ya.
Ya dediğin dediğini tutmuyor Toprak ya.
Banko 6.
Oo.
ayak izle. Ne 3.
6'ya mı?
ayak?
6. 3'e mi var?
3'e basmış ya.
Dur. Bu alt ben ne yapsam ya? Şimdi çok ben 4'e oynayacağım ya.
Oğlum ilk 6 sonra 5'te. Doğru doğru ben de hatırlıyorum.
Ben basamıyorum.
Kafe ne oldu lan? Niye öyle yazdın bana? Kafe?
Ben bakalım. 4'e 4000 dolar basıyorum. Bastım. Ananı avradını sikeyim bastım.
Özelde.
Cidden bastım.
Ha. Ya sen grupta yazan muhabbeti mi diyordun? <laughs> Anladım anladım.
Sen daha yeni ne kadar kaybettiğini umarım farkındaysın ve pişmansındır yani.
Ya 3 dakika kim
Ulan daha yeni 150 bin dolar kaybettin. 150 bin dolar.
olsun ya.
Another player is trying the lucky wheel.
Ya ne olsun ya? Kim kime bedava 150 bin dolar veriyor Toprak?
Will they win big or remain a disappointment in life?
Ya bir kere dayım dedim, bir orospu çocuğu bak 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 bu orospu çocuğuna 5000 dolar bassın bak bak 6 bak 6 bak buna 5000 dolar bassın kaybet. Ben dedim sana 5 bas 5 5 dedim ya ben uyardım.
Ya sen var ya.
Abim uyardım.
Sen ilk başta 6 dedin bana.
6 dediysem orospunun oğluyum nokta.
<laughs> Dayı öyle dedim.
Nokta yani.
<laughs> Tamam.
Ben dedim ki sana 5 bas. 5 bas ben kazanacak dedim. Ben sana sen dinlemedin. Ben 4 bastım bu sefer. Bu 4 gelirse paramı alır siktir olup giderim.
Ha sen 6 derken ben senin ses kaydını almıştım. Bekle sen görürsün.
6 mı dedim? 6 dediysem götümü siksinler. 6 dediysem götümü siksinler.
Tamam. Bak o zaman 6 dediysen bu gece senin götünü soyarız, sikerler.
O kadar da düşünmem lazım.
<laughs> İyi düşün, iyi düşün.
Tamam lan tamam. Ben 6 demedim tamam.
Tamam. Tamam lan. Tamam. Görürsün tamam. Hayır 6 ondan önce 6 dedi.
Chat klip alsanıza.
Ben sana 5 dedim en başında. Orospu çocuğu 5 dedim ben sana. Amına kodumun atları.
Ben seni bir göstereceğim sana.
Amına kodumun atları. Dur milleti çağırak da milletle biraz oynayalım ya. Gel aslanım gel gel aslanım gel. Ağzına yaslanım gel.
<laughs> Amına kodum bak.
At yarışta para var mı ya?
Olmaz olur mu? Daha yeni 150 bin kazandı buradaki adam.
Oo dayı ne yapmışsın ya?
Tabii. Senin adın neydi adın?
Ya Hans ben ya, hatırlamıyor musun?
He aslanım ağzına yaslarım şekli ha.
He dayı senin
Ya salak.
Hemen acilen git, acilen
saç.
Şöyle bakalım.
git 2'ye oyna. 2 win.
Ne oldu lan?
Ben şimdi ilk defa at yarışı oynayacağım.
Ne oldu?
2 win oğlu win.
Kaç jeton?
Oğlum bu başka, bu başka. Bu başka. Başka amına koyayım bu. E bu direkt mi? Ha. Bu ise zaten 3 kazandı ama. Az önce paramın gelmesi lazım.
Oy. Ulan bir hastayım var ya, bir hastayım anlatamam sana.
Ben de öyleyim ya.
Çok fena hastayım. Burnum tıkalı, ağzım tıkalı var ya.
Benim de öyle, benim de.
Boğazımdan şey akıyor. Çok fenayım. Aha 17 saniye. Ben kaça bastıydım ya.
Hadi lan artık. Dayı ikisi farklı makine bu arada, haberin olsun.
Biri offline biri online oluyor.
Evet. Evet.
Biri oyun sadece. Biz şey main event'e giriyoruz biz ona göre ha. Ben 4'e basmışım.
Ha, evet.
3 oyna lan delikanlı. 3 oyna.
La.
3 oynamazsan götünü sikerler. Bak 3 oyna bedava para. Hadi hadi oğlum. Ya bak 3 bak 3 gösteriyor kendini. 3 sikecek bak.
Haydi oğlum 3 numara bas.
Sen 3'ü oynamadın ki geri 3'e ben oynadım.
3. 3'e ben oynadım. Ben kaça oynadım amına koyayım?
<laughs> Kafanın küçüklüğü
3'e oynadım ben. 3'e oynadım.
Ha ben 4'e oynadım. Pardon 4'e oynadım.
Hadi oğlum hadi.
Hadi lan 4. Hadi.
3 amına koyarım.
Hadi lan eskorta gidelim hadi lan.
Hayır lan.
Hadi lan eskorta gidelim hadi lan. Yavaşlama ne olur ya.
Lan benim atar oldu amına sikerim ha.
Ha, oğlum yapma ya.
Hadi lan koş.
4 koy oğlum.
Ya sikerim böyle. Ya dayı seni amına koyayım ben ya.
Sikeyim ya. Ya. Anan avradını sikeyim abicim ya.
Dayı ya.
Oo.
Sikeyim ben buna para kazanacaktım.
Ya.
Götüme para girdi ya.
Ya. Ya
Ya dur daha bende jeton var. Nereye gidiyorsun? Gel. Ne yapıyorsun? Jeton mu bitti?
He.
Ya gel gel. Al jeton al gel kazanacağız bak hadi.
Dayı ikiye bas, ikiye bas dedim.
Tamam işte yarram iki kazandı ya.
Araydık ya.
<clears throat> Para yok ki amına koyayım, neye gireceğim?
Toprak nereye gidiyorsun? Yarrak toprak.
Para yok para.
De ya çek şuradan gel. ATM var burada gel. Babalar gel.
<laughs> Amına koyayım seni.
Gel abicim gel. Bugün kazanç günü abicim. Bugün kazanacağız. Hemen pes etme. Pes etmek yok. Çek babacım buradan şöyle bir 20 bin dolar daha.
Sen git içeri, geleceğim geleceğim.
Ama yok beraber gidecek sen kaçarsın. Şöyle 1000, 1000 2000 oyna öyle hepsini basarsan erir tabii.
<laughs> Geliyorum. Ya 1000 2000 ne ya? Gel.
Hadi. Aslanım aslanım ağzına köşesine yaslarım.
Biz ya.
Hello.
İyi.
Your chips.
Para bitti amına. 10.000 dolar verdim.
Tamam tamam çip al.
Dayı.
Hadi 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 başlıyoruz hadi.
Batarsam siktim o kötünü.
Ya batmayacaksın. Laf dinle laf laf. Batmak yok bugün.
Of the lucky wheel.
Bugün kazanç bugün eskorda gideceğiz eskorda.
Bana bir şey söyle. Hayır ben gitmeyeceğim. Böyle söyle.
Ben gideceğim.
Sen git.
Var ya. Sen hangisine basacaksın?
Bakıyorum.
Diğer konsoldan oynama. Sadece bunu oynayak 5 dakikada bir.
Çok uzun ya.
Olsun. O, bu kazandırıyor ama diğer game oyunu değil. O gerçek sahte oyunu.
The lucky wheel has just given away a mystery prize to a lucky player.
3 3 4 4 4 4. Dayı ben bir 4'e yüklü giriyorum ya.
Ne kadar gideceksin?
Gireceğim şimdi.
Ben 5'e yapışıyorum amına kodumun var ya.
Ben 4'e 10.000 attım.
Oğlum
Ben de 5'e atacağım ha.
başladı mı? Başladı mı?
Yok yok.
Yok yok daha var.
Sen kardeşim ne oyna biliyor musun?
Ha o. Ne? <laughs> Dayı ben seni
3'e
Şöyle deneyelim bir.
dinlemeyeceğim.
oyna. Bak hayır.
Ben
Buradan ne diyorsun chat?
3'e
yok yok.
Buradan.
oyna kazanırsan %20 şey verim.
Buradan 4'e bastık.
10.000 dolar bas 3'e. 3 bak hepimiz yüklü gittik 10.000 dolar bas 3'e. Laf dinle.
Ben şimdi 3'e basacağım.
Buradan 6 mı? Burada 6.
Size niye kazanırsam yüzlerimi vereceğim ki?
Ben veriyorum oğlum fikri sana çünkü. 3'e bas sen. 10.000 dolar bas. 130 bin dolar para tertemiz.
Şöyle tamam.
Daha kim kime veriyor?
Ama bak bu şu 5'i fark ettim. 5 çok arada bak para kalkıyor.
Ben 5'e basıyorum işte.
Ya kalkar.
Ben 5'e basıyorum. Sen 3'e basacaksın.
6 nerede amına koyayım?
Bas abicim 3'e bas.
Of.
Hadi oğlum hadi.
Ben tüm paramı yatırıyorum.
Hadi.
10.000 dolar.
Ben çok para
Ananı sikeyim 2 ne yapıyor?
Ananı avradını sikeyim.
açtım ya.
Oo, 10.000 dolar bastım toprak. 10.000 dolarım gitti toprak.
Geçmiş olsun dayı, ben de bastım.
Toprak 10.000 dolar verdim. Şimdi bakalım hadi.
Geçmiş olsun.
Kazanmazsan o atın amına koy, bacağına sıkarım bir daha koşamaz.
6 koştu. Amına koyayım 6.
8 katı.
Ya benim amcaoğlu aradı da Almanya'da.
Sikeyim ya.
O dedi ki 2'ye basın dedi.
6 bas. Bas al bastık abi.
2 kardeşim 2'ye oynarsan kaybedersin.
<laughs>
3'e bas. Kazandığın paradan %20 ver dayına.
Ama bak benim Zürih'te, tamam mı?
Chat izle.
Zürih Almanya'da değil ama benim Almanya'da şeyim var. Benim kuzen var. O dedi şeye Almanya'ya bas dedi.
Ya 3'e bas sen. Sen 3'e bas. Bir laf dinle. Bak ben Alman karılarını çok siktim. Ben onlar yalan söyler. Sen 3'e bas laf dinle.
Dayı öyle deme şimdi bak.
Neyse.
Böyle. Sen 3'e bassana Hans'cığım. Sen 3'e bas. La bir laf dinle.
Tamam bas. Bas.
Bas 3'e 10.000 dolar basacaksın ama. 3'e 10.000 dolar.
Basayım dayı lan.
Tamam hadi.
Basayım lan.
3'e 10.000 dolar bas.
Hadi oğlum be. Hadi 3 numara.
10 bin dolarım yok dayı.
Hadi.
Ne kadar var?
Bastır oğlum.
Hepsi var.
Bastır. Hadi.
Hepsi harç hepsi.
Hadi.
82 bin var.
Hadi lan.
Hans.
Hayır. Bir dur.
Ne kadar geliyorsa bas Hans.
Orospu çocuğu bir. 3 lan.
Kazanacaksın kardeşim.
3.
Bir laf dinle.
3 koş.
Ya bu
Koş.
Ama bak o 8'e 1 geliyor bak.
insanlar bana bir güvense var ya paranın anasını sik. Ya tamam işte 3'e bas.
Koş ya.
3'e bas kardeşim.
Koş lan amını sikeyim ya.
Sen 3'e bas. Kazancını görürsün sonra ya.
Ya amını sikeyim ya.
Ben bire bak.
İkinci oldu, para aldım ben buradan.
1'e basarsan yarrak gibi üzülürsün 3 gelince.
Sadece birinci mi oldu?
Hadi sen bas istediğin ama 3 gelecek bir gün olsun.
Bakalım. Ay amını sikeyim ya.
Çok doğru konuştun.
Efendim kahvem. Tekrar gel. Oraya mı? Dayı kahve.
Paranın anasını siktin Toprak.
<laughs> Geliyor mu dayı?
Dayı sana güvendim, bütün paramı 3'e bastım.
Bas kardeşim bir laf dinle.
Kahve dinliyorum şu an.
Dayıya güvenin.
Dayı yalnız ben çıkmazsa sana dalarım burada yani, haberin olsun.
Hayır sen rahatta kal.
Yaşlı maçlı dinlemem.
Hayır kardeşim rahatta kal sen.
Bir 5'te kahveni dinle atarım.
Ya ben normalde hep telefondan oynuyordum da bir abiniz var.
Şu an kahve dinliyorum.
Abiniz sitesinden oynuyordum. Neyse.
Oğlum yapmayın yapmayın. Onu yapma, sakın yapma.
İlk defa burada oynuyorum yani, biraz heyecanlıyım yani, inşallah çıkar.
Kahve. Kahve. Kahve.
Another player is trying the mystery wheel.
Kahve.
Will they win big or remain a disappointment in life?
Bana ne? Biri sikti. Kahve. Ha, 7 saniye diğer başlıyor. Dayı biz kaça basmıştık buradan?
Toprak 750 bin kazandım Toprak.
Ebe ya mı?
Şaka yaptım. 25 bin dolar kazandım. 4'e bastım amına kodumunu ya.
Biz kaça bastık burada chat?
Hadi 2. Hadi 2.
Toprak 25 bin dolar kazandım
Burada kaça bastık? 4.
Hadi 3'e bak.
4.
Toprak.
Güzel güzel dayım.
Aha 5. 5 vallahi sikici gözüküyor.
3 hadi 3. Benim yarış şimdi başladı.
Toprak kaça basmışsın?
Ya 2'ye basacaktım işte.
4.
2'ye basacaktım. Dayı hep senin yüzünden.
Dur yarram daha maç mı bitti? Ağzını sikeceğim dur germe.
Aha ne oldu? Hay <laughs> geri gitti ama.
Hadi oğlum. Hadi oğlum benim at. Hadi benim at. Haydi.
Hadi 3, hadi 3, hadi 3.
Hayır oğlum bastır.
Hadi atı taşlan yerim hadi.
Aha 2 geliyor lan.
Lan dur orospu 2 dur.
Hadi taşlan yerim. Ya orospu çocuğu ya bu.
5 yapma.
4 amına siktir 4.
5.
Hadi 3, hadi 3.
4.
Hadi 3.
Ananızı sikeyim ya.
Ya dayı amına sikeyim böyle atın ya.
Dayı senin ben ağzına dilini sikeyim dayı.
Ben dedim. Ben bir baş ben bu sefer 3 oynamazsam amıma koysunlar.
Ya dayı gitti, para gitti dayı.
3 oynamazsam var ya o benim amıma koysunlar.
<laughs> Dayı para gitti.
Ben
3
Para gitti dayı.
burada aldım aldım kaçtım yoksa.
oynamazsam.
3 3 bir şey olmadı.
Chat buradan benim düşüncem.
3 oynuyoruz. 3. 3. Toprak kaça basacaksın?
Dayı dur. Şuradan bir şey denemem lazım.
Toprak 5 30 katı veriyor Toprak.
Dur. Ben şeye basıyorum dayı, offline'a bir bakıyorum.
Abi ne var ya? Ben bir içecek alıp geliyorum, isteyen var mı?
Offline oynama Toprak, onlar kaybettiriyor. Bir laf dinle ya kardeşim.
Of of.
Dayı sabır.
Lan yemek lazım ya. Aa, çok acıktım. Yemek var mı yemek Hans?
Bende yok baba, bana da lazım yemek. Çok fenayım ben.
Toprak. Yemek toprak.
Yok abi bende de yok, bende de yok vallahi.
Amına koy. Aa bende varmış. Yarrağımı ye. Al. Al.
Ya abi azıcık ver bana, azıcık azıcık. Ucundan ısırayım mı? Gel gel, ucundan ısırayım.
Koş lan.
Amına koydum dur. O benim özel
<laughs>
Yine ananı sikeyim 2 numara.
burgerim. Bana özel yapma.
Aha bunun içine koydun dayı ya, böyle başım dönüyor.
Orospu çocuğu.
Suyun varsa yemek veririm.
<laughs> Hiçbir şeyim yok. <laughs> Ben gidip bulup geleyim birinden.
Tamam hadi al gel.
Tavuk var mı lan sende bir şey?
Toprak su var mı su? İçecek bir şey.
Dayı bende hiçbir şey yok şu an üstünde.
Ya şu offline oynama artık.
Vardır abi be.
Şu offline oyna. Bak yumruk atacağım sana.
Ya dur dur.
Ya o kaybettiriyor. Oynama lafını bir. Bak param boşa gidiyor.
Normal sikerim. Belki kazanacağım.
Of. Yarrak kazanırsın Toprak. Yarrak.
Allah'ım bekle ne yapıyorum şimdi.
Ya şu online'a bas ondan sonra offline gir. Online'a paranı yatır bir.
Öyle yaptım öyle yaptım öyle yaptım bas bas.
Hangisine bastın?
6. Kaça basma 6'ya basma değil mi?
Ben 3'e 10 bin dolar mı bassam? Ne bassam? 4.000 dolar bastım 4'e. 3'e pardon.
2 mi diyorsun şey? 2 mi? Ya basma. Tamam. Oğlum bir ananı söverim ama artık yeter.
Başladım başladım geldim.
Yok daha süresi var yok.
4 mü? Hayır hayır. Hadi oğlum. Güzel. Oh. Oh.
İnşallah baygın düşmem ya.
Güzel. Güzel. Dayı ben burada paramı nasıl alıyorum?
Ben bire mi oynasam hep bir kazanıyor amına.
Ne kadar kazandın?
20.000.
Geri çıkacaksın. Geri kalk.
Nereye kalkacağım?
Nasıl geri kalkacaksın? İşte geri kalkacaksın aslanım.
He anladım anladım tamam.
Aa bak bu sefer 1'e 5-1 veriyor bak, gördün mü?
1 mi?
En iyisi 6 oynamak o zaman. Dayı 6'ya bas bak, bu sefer beni dinle.
Ben 3'e bastım orada. 3'e bastım.
3'e mi bastın?
Bir diyen çok gördüm.
Vallahi dayı.
Bir bire bakayım ben. Nasıl kim 6'ya bak lan.
Ben 3'e niye daha fazla basamıyorum ya?
Aa hadi lan. Hayır. 3 tur orası bir şaşır. 5 mi? 5 kazandı. Vallahi 5 kazandı.
Ben 6'ya bastım amına.
Sen bas bakalım bas.
Of. Sonra benim borcum var ya. Sonra bana basmasınlar.
Paranın amına kodum Toprak gene.
Dur dur kazan. Ne kadar aldın?
Dur bakacağım. Paranın amına kodumun toprağı. Dur bakalım. Niye benim param vermedi?
Lan Rami ne oldu lan?
Senin ananı sikerim, param verdi. Ne alaka? Param gelmedi.
Geliyor geliyor.
Toprak param gelmedi benim Toprak.
Geliyor geliyor. Nakit veriyor makine.
Ya nasıl ya?
He.
Ya benim param oğlum 50 bin gelmesi lazım da orospu çocuğu param nerede?
Hadi oğlum 3. 3 koş lan. 6 amına çıkamaz. Amına korum.
Toprak param vermedi bu.
3 koş. 3 koş. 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 Koş lan.
Toprak param vermedi bu.
Koş. Helal lan. Nice.
Toprak.
Nice. Dayı dur amına koydum paranı dur.
Ne kadar aldın?
<laughs> Çok aldım çok dur dur.
Ne kadar? Toprak benim param ödemedi.
150 bin.
Ananın amı Toprak.
Ananı sikeyim.
Ya abi yarısını bana ver
Toprak benim param ödemedi orospu çocuğu.
Ne aldım ananı sikeyim.
abi, hiç param yok abi bana ver. Of şayse ya, hiç bana gelmez ya.
Ananı sikeyim. <laughs> Dur burada da dönsün sonra çıkıyorum ben sikerim. <laughs> Yeter benim.
Abi son 10 saniye ekrandaki.
6'yı da alayım gidiyorum ben.
Ona bastınız mı?
Evet burada da 6. 6. Dayı burada da bitir ben siktir olup gidiyorum yeter benim param bitti.
Dur lan beni bırakma dur.
Hadi 2. Hadi lan 2. Nasıl 3 ya?
Aha 6. Hadi 6.
Ya amına kodum bak, biri yine öne geçiyor bak. Ya bacağını sikeceğim ha.
Hayır oğlum koşsana eşek. Koş. Koş lan.
And another contender has tried their
Neden üstüne bastın?
Koş.
luck on the lucky wheel.
Koş. Koş oğlum koş. Koş. Durma amına kodum 5'li dur.
Ben 2'ye basmışım, 2 yarayı da amına.
Geri git. Koş lan. 3 mü?
Hangi at kazandı orada? Hangi at kazandı?
Kaça bastık ya? 3'e mi bastık biz? Bilmiyorum ki.
Dur dur.
Kaça bastık?
Hadi 2'ye bastır, 2 bastır lan.
6 6 bizim at.
Hadi bastır lan.
6.
Öne geç lan.
3 hadi orospu çocuğu 3 hadi işinle gücünle hadi orospu çocuğu.
Aman yattık. 6.
Senin ananı avradını sikeyim
5 Allah amını
Ya
ben ya.
sikeyim ya.
benim 2 sonuncu kaldı ya.
Sen 5 basmamış mıydın?
Yok ben 6'ya basmıştım ya.
Ya benim bütün param gitti.
Ya bak toparlıyoruz ya.
Bütün param gitti.
Neyse ben iyiyim şu an. Kârdayım.
Toprak ne kadar aldın sen?
155 bin.
Toprak 50 bin at kardeşim dayına.
Nasıl ya? Bu adam nasıl şanslı bu kadar?
Ne? Dayı <laughs> yok.
Abi onun 5000'ini ben alayım mı abi? Hadi ben ya.
Toprak yarrağın kafası. Bak benim sayemde kazandı biliyorsun değil mi?
Ya senin sayende nasıl kazandın o?
Biz gelmiyordun kardeşim. Bak şeye gelmiyordun.
<laughs>
Bozdurma bir 50 bin bırak Toprak.
Abi 5000'im var mı? Sonra 10.000 olarak vereyim abi lütfen.
Dayı lazım lazım durun durun.
Kardeşim 100 bini bozdur, 50 bin kalsın, oradan devam. Katlamaya devam kardeşim, katlamaya devam hadi.
<laughs> Hayır hayır dur dur.
Lan ne hayırı yarrağım hadi. Naz yapma orospu karı gibi hadi.
Hayır hayır. Oh. Teşekkür ederim sağ olun.
Bol günahlar, bol günahlar.
Gel gel hadi devam.
Dayı ben bir gidiyorum şuraya yatırayım dur dur.
Devam.
Ya.
Oho yarrağa bak.
<laughs> Şuraya yatırayım ben parayı. Dur dayı şey yatarız ya. <coughs>